Erdoğan, İran'la Amerika arasındaki krizi sonlandırmak amacıyla Türkiye'nin de dahil olacağı üçlü bir zirve önerisinde bulundu. Trump, Erdoğan'ın önerisine sıcak baktı. Üçlü zirve telekonferans yöntemiyle yapılabilir.
Çin'in oradan tedarikinin önünü kesti. Nefes borusuna oturdu. İkinci en büyük tedarikçi kim? İran. Neticede iki tane ana tedarikçiliği Amerika bir şekilde zapt eylemiş oluyor.
My advice always to the American friends, close the files one by one with Iran. Start with nuclear, close it, then the other, then the other, then the other.
Do not get it as a package.
Değerli arkadaşlar, yaklaşık 2 aydır duyuru yapmadık. Stüdyomuzun sizlerin sayesinde ayakta durduğunu bir kez daha belirtelim. Bugünün koşulunda bizim gibi bağımsız yayın yapanlar için ayakta durmak gerçekten çok zor. Çünkü masraflar her gün katlanarak artıyor. Bunun için bizlere katıl butonundan destek olursanız çok seviniriz. Şimdiden tüm Gerçekler TV ailemize teşekkür ediyoruz. Evet, günlerdir konuşulan tek bir konu var. O da İran'ın ne zaman vurulacak olması. Ya da acaba vurulacak mı? Farkındaysanız biz hemen yorum yapmadık. Birçok değerli isimle görüştük. Konu hassas ve sadece İran konusundan yaklaşırsak yanılacağımızı anladık. Tam boyutuyla bu işi ele aldığımızda olay daha da netleşecek. Olay Greenland ile başladı. Hemen arkasından Venezuela, Küba, bugün de İran. Venezuela ve Greenland kısmını önceki videomuzda anlattık. İzlemeyen varsa mutlaka izlesin. Ama iki kelimeyle özetleyecek olursak, Greenland'ı kurup inşa eden Amerika. Daha sonra küresel yapının başkanlık yaptığı kişiler tarafından buralardan vazgeçiliyor. Ama halen Amerika'nın üssü bulunuyor. Ve küresel yapının ele geçirdiği Greenland'ın Çin tarafından adeta bir üs olarak kullanılarak yerleştiğini ve o bölgeyi akabinde gemilerin geçiş güzergahı olarak seçtiğini de anlattık. Bununla beraber Çin'de küresel yapının yerleştiğini ve dünyayı buradan şekillendirmeye çalışacaklarını anlattık. Doğal olarak Trump küresel yapıya savaş açtığı için, aksi halde bu yapı resmen dünyayı yok edecek, insanlığı bitirecek. Trump da buna karşı Çin'in önünü kesmek zorunda. Bunu kendisi de artık açık açık ifade etti. Çin'in binlerce kilometre ötede, Amerika'nın burnunun dibinde olan Greenland'da ne işi var? Afrika'da ne işi var? İran'da ne işi var? Venezuela'da, Küba'da, kısacası Güney Amerika kıtasında ne işi var? Yani televizyon kanallarında size anlatılmayan onlarca konu var. İşte şu görüntüleri bir önceki videomuzda yayınladık. Bu izlediğiniz görüntüler Çin'in resmen Afrika'yı kuşattığını, petrolüne, değerli madenine, tüm yeraltı kaynaklarına el koyduğunu, ülkesine aktardığını, bunlar için de demir yolu ağları kurduğunu neden hiç kimse anlatmıyor?
Özellikle de televizyon kanalları. Dikkat ederseniz televizyonda konuşulan tek bir şey var. Acaba biz Trump'a nasıl vururuz? Nasıl bir bahaneyle onu herhangi bir kötü işin içine bulaştırıp milletin önüne öyle sunarız? Ve milletten bir tepki meydana çıkartırız. İyi de Trump Amerika'nın başkanı. Bu bizi ilgilendirmez. Türk televizyonlarının Trump ile ne işi var? Greenland'la ne işi var? Konuşulacak bu kadar konu varken enflasyon var, hayat pahalılığı var, emeklilerimizin durumu var, asgari ücret, esnaf vesaire o kadar çok üzerinde durulacak konu var ki Trump da Trump diye habercilik yaptığınızda ilk başta sizlerin şüphelenmesini istiyoruz. Bu normal değil.
I should go against her in the ratings because I'll tell you, she gets no ratings. All she does is to talk about Trump, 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 Trump. All different subjects. Trump this, Trump that.
Demek ki küresel yapının elinde olan bir takım televizyon kanallarının istemediği bir şey yapıyor bu adam. Üstüne basarak hep vurguluyoruz. Trump bizi ilgilendirmiyor. Ülke menfaatimiz açısından Trump'ın yaptıkları bizi ilgilendiriyor. Bitmedi. Cumhurbaşkanımızın ısrarla üstüne basa basa söylediği Amerika ile bugün ilişkilerimiz gayet iyi. Çok güzel anlaşmalarımız var. Suriye'de işbirliği yapıyoruz. Ki Suriye'de geldiğimiz noktaları gördünüz. Trump'ın yaptığı açıklamaları gördünüz. Ve yaptığı açıklamaların arkasında durması, YPG'yi bitirmesi, akabinde Sayın Hakan Fidan'ın aynı şekil Amerikan yönetimiyle son derece yakın ilişkide olduğumuzu ve çıkarlarımızın örtüştüğünü ısrarla vurgulaması.
Bölgesel dayanışma fevkalade önemli. Bunu hani özellikle Gazze'deki Amerika'nın yapıcı rolünün devam etmesi önemli. Suriye'deki Trump politikalarının devam etmesi önemli. Bunlar bölge istikrarı açısından önemli. Ukrayna'daki barışı isteyen, ateşkesi önceleyen Amerikan politikalarının devam etmesi önemli. Bu Trump yönetimiyle mümkün olan şeyler. Yani bu politikalar bizim yakın çevremizde fevkalade önemli. Kafkaslar'daki barışı destekleyen, Azerbaycan'a da önem veren, Ermenistan'ı da barışa zorlayan bir Amerika bizim bölgedeki hedeflerimizle Trump'ın hedeflerinin örtüştüğünü görüyoruz. Yani Rusya'da, Azerbaycan, Ermenistan, Suriye ve diğer yerlerde.
Mesela El Cezire kanalına verdiği İngilizce röportajda bunu bir kere daha vurguladı.
Well, first of all, what Mr. Trump is trying to do as foreign policy objectives, I think, is making quite a difference. And first of all, what he's trying to do in terms of bringing ceasefire in Gaza is quite something that we support and we are cooperating. Coming to Syria, I think our perspectives largely overlap, and the Trump administration would like to see the new Syrian administration is taking care of its own problems and to be a responsible member of the international community.
Evet, duyduğunuz gibi. Şimdi bizler bu hususları bir tarafa iteceğiz. Televizyon kanallarının 24 saat Trump'a nasıl vurduğunu izleyeceğiz. Hiç analiz yapmayacağız, öyle mi? Biz de diyoruz ki devletinizin hamlelerine bakın.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediğinin haricinde bir ortamı dış politikada oluşturmaya çalışmak başlı başına bir dezenformasyondur. Milletin kafasını karıştırmaktır. Milleti de devlete karşı kışkırtmaktır. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız, Dışişleri Bakanımız Sayın Fidan Amerika ile iyi anlaşıyor ama aslında öyle değil. Yani anlaşarak yanlış yapıyorlar demeye getirmek, Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasına alenen müdahale etmeye kalkmaktır. Ve ne hikmetse bir de bunu ana muhalefet partisi yapıyor.
Dün çıkmış öyle ey Trump falan yok. 11 bin kilometre ötemizde müessif bir hadise vuku buldu diyor. Müessif hadise. Sanki Trump yanlışlıkla yumurta kırmış iki tane de.
Televizyonlardaki aynı kişiler düne kadar Suriye konusunda da böyle konuşuyorlardı. Şurada koridor kuruldu, böyle koridor kuruldu. İşte fotoğraflarını şu anda görüyorsunuz. Biz o günden aldık ve sakladık. Hatta Türkiye'nin İsrail'le anlaştığını söyleyebilecek kadar ileriye gidenler olmuştu. Durmadan bunların 100 binlik askeri güçleri var. Bunlar acayip güçlüler. Şara bunlara bir şey yapamaz. Şara kim ki? Zaten o malum devletin adamı. Türkiye'nin ve Sayın Hakan Fidan'ın sahada hiç etkinliği yok demeye lafı getirdiler. Sanki Türk devleti bir şey bilmiyor, Sayın Fidan bir şey bilmiyor, bir tek onlar biliyor. Bir günde bugüne kadar yaptıkları tüm analizlerde yanıldıklarını öğrendiler. Trump ve Tom Barrack çıktı dedi ki YPG'nin işi bitmiştir. Biz Türk devletinin desteklediği Şara'yı destekliyoruz. Suriye bölünmeyecek, tek parça olacak, anahtarı da Türkiye'nin elindedir diyerek noktayı koydu. Bizler en başta ne anlattıysak böylelikle %100 olarak haklı çıktık. Tabii ki sizlerin bize verdiği destek sayesinde bu oldu. Şimdi Greenland, Venezuela kısmını anlatarak İran meselesine geçmek zorundaydık. Çünkü konular birbirine bağlantılıdır. Ve konu yine Çin'e, petrole dayanıyor. Trump'ın aslında televizyonlarda pek analiz edilmeyen bir konuşması var. O konuşma her şeyi özetliyor.
Rüzgar gülleri var her yerde. Avrupa'nın dört bir yanında her yerde rüzgar gülleri var. Ve bunlar kaybedenler. Fark ettiğim bir şey şu ki ne kadar fazla rüzgar gülü varsa bir ülkede o ülke o kadar para kaybediyor. Çin neredeyse dünyanın bütün rüzgar güllerini üretiyor ancak ben Çin'de hiç rüzgar çiftliği görmedim. Onlar bu tesisleri üretiyor, bu parçaları satıyor ancak kendileri kullanmıyorlar. Herkes onlar satıyor ancak göstermelik birkaç tane rüzgar tarlası koyuyorlar ancak bunları kullanmıyorlar. Bu rüzgar gülleri dönmüyor, elektrik üretmiyor. Onlar kömür kullanıyor genelde ancak Çin baktığınız zaman petrol ve gaz kullanıyorlar.
Birazcık kömür de kullanıyorlar, nükleer de kullanıyorlar ve rüzgar güllerini satarak çok fazla para kazanıyorlar.
Duydunuz. 3 kelimeyle. Çin diyor, dünyaya şu anda gördüğünüz pervaneleri üretip zorla küresel yapının dayatmasıyla satıyor. Kendi de petrol kullanarak sanayisini büyüttükçe büyütüyor. Diğer ülkelere batırmaya, yönetmeye, ele geçirmeye çalışıyor. Afrika, Greenland, Güney Amerika bunun örneği. Biz buna izin vermeyeceğiz diyor. İşte Venezuela'da ne yaptı? Başkanı aldı. Çünkü Venezuela'nın petrolünün Çin'e gitmesini durdurmayacağını söyleyen Maduro'ydu. Gelen yönetim Amerika ile işbirliği içinde olacağını resmen ilan etti. Herkes Amerika'nın petrole el koyacağından bahsederken Trump çıktı, Venezuela petrolünün Çin'e gitmesini engelledik. O petrolü kim satın alacak? Venezuela'nın paraya ve kalkınmaya ihtiyacı var. Çin'e sattığı fiyattan biz bu petrolü alırız. Ambargoyu da kaldırırız. Hem Venezuela halkı refaha erer hem de Çin'e petrol akışı durur. Greenland'a dönüyoruz, durum aynı. Küba'ya dönüyoruz, durum aynı. Çin'in artık tüm dünyayı kuşattığını anlayan Trump, ona akan petrolü durdurabilmek için her yolu deneyecek. Başka bir alternatifi yok.
Grönland'da isteseler de istemeseler de bir şey yapacağız. Çünkü biz yapmazsak Rusya ya da Çin Grönland'ı alacak.
Çünkü karşımızdaki Çin eski zamanlarda olduğu gibi bağımsız bir devlet değil. Direkt 4 tane küresel yapının yöneticisinin yönettiği bir Çin'den bahsediyoruz. Çin'in başkanı sadece göstermeliktir. O tepedeki 4 kişi ne derse Çin onu yapıyor. Teknolojiye böylelikle ulaşıyor. Yapay zeka ve robotikte dünyayı tehdit etmeye başlıyor. Çünkü çok çılgın bir teknolojiyi eline geçirdiler. Ve petrolle de bunu sağlayıp artık hakim güç oluyor. Bunu durdurmanın yolu petrolü kesmek. Şimdi Greenland, Güney Amerika, Afrika gibi yerlerden petrolü çıkartıyor ama göz önünde olmayan sağlam bir petrol tedarikçisi daha var. O da İran'dır. İşte burada İran'ı bir şekilde masaya oturtup Çin'e petrol göndermesini durdurmak amaçlanacak. Trump'ın hedefi bu. Ve buna tam anlamıyla karşı çıkan bir de Hamaney var. Doğal olarak bu yaptırım ile İran'ı masaya oturtmanız için oraya savaş gemilerini göndereceksiniz. Pazarlığı yüksekten açacaksınız. Sonra aşağı doğru indireceksiniz. Bu Trump'ın her zaman uyguladığı bir taktik. Çünkü Trump'ın son yaptığı açıklamaya da baktığınızda eğer Çin'e giden petrol durursa İran'a olan yaptırımları da kaldırırız dediğini görüyoruz. Yani savaştan önce masayı tercih ettiğini hem Rubio hem Trump defalarca ilan etti. O petrolü kime sattığının bir önemi yok. Çin'e satma yeterli diyor. İşte yine burada oyun kurucu olan Türkiye tekrar devreye giriyor. Tıpkı Sayın Fidan'ın dediği gibi.
My advice always to the American friends, close the files one by one with Iran. Start with nuclear, close it, then the other, then the other, then the other.
Do not get it as a package.
Zaten daha önce de Trump'ın Sayın Cumhurbaşkanımızla bu konuyu uzun uzun konuştuğunu biliyoruz. Sayın Erdoğan Trump'a diyor ki yeni bir savaş başlamasın, iş masada çözülsün. Trump'ın verdiği cevap ise biz de savaş istemiyoruz. Amacımız Çin'e giden petrolü durdurmak. Yani küresel yapıyla mücadele etmek. İran tamam derse iş biter. Sayın Cumhurbaşkanımız da ben aracı olayım, bir masada telekonferans yöntemiyle konuşalım, bu konuyu çözelim diyor. İran'ın da buna sıcak baktığı söyleniyor ama şu da unutulmasın ki Hamenei'nin küresel yapıyla iç içe bir kişi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Masaya oturur mu oturmaz mı bunu bilmiyoruz. Fakat Katar'ın, Türkiye'nin yoğun baskı yaptığını da biliyoruz. Çünkü Sayın Hakan Fidan'ın görüşme trafiği hiç durmadı ve durmuyor. Sürekli mevkidaşlarıyla görüşüyor ve İran bir şekilde masaya getirilmeye çalışılıyor. Eğer İran masaya oturur, Çin'e gönderdiği petrolü durdurduğunu alenen ilan ederse savaşsız bir şekilde İran meselesi kapanacak. Tam tersi olursa da Amerika İran'ı vuracak gibi görünüyor. Çünkü o petrolün Çin'e akmasını durdurabilmek için her şeyi yapacak. Öyle görünüyor. Ama her halükarda Türkiye'yi dinlediğini, Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünü dinlediğini de iyi biliyoruz. Bunu Suriye'ye yaptırımları kaldırma olayında da gördük, Gazze'de de gördük, İran olayında da görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ağzından çıkacak söze bakıyor. Umuyoruz ki bu iş savaşsız çözülür. Gelelim bir diğer sıkıntıya. Çünkü biz buna sıkıntı diyoruz. Yine bazı televizyon kanallarında ciddi anlamda İrancılık yapıldığını görüyoruz. Ki bu kişilerin zamanında Esed'i de savunduğunu biliyorsunuz. Hatta Esed'i savunurken Türkiye'yi suçladıklarını da defalarca gördük. Aynı olay bugün İran için geçerli. Şimdi de İran'ı bize melekmiş gibi göstermeye başladılar. Daha düne kadar Şara Türkiye'nin desteğiyle YPG'ye yönelik son operasyonun düğmesine bastığında YPG'nin karşı saldırı olarak kullandığı dronların tamamının İran yapımı olduğu ortaya çıkmasına rağmen daha öncesindeki süreçte Zengezur koridoru açılırken Hamaney'in biz bunu savaş sebebi sayarız, biz Ermenistan'ın yanındayız demesi ortadayken daha öncesinde Esed'i yıllarca büyütüp Türkiye'ye karşı savaştırttığı, Suriye'yi de paramparça yaptığı ve tüm askeri gücüyle içeriye girdiği yine ortadayken bugün nasıl olur da Türk milletine İran'ı savunmaya çalışanlar olur? Unutmayın, daha 3-4 gün önce Milli İstihbarat Teşkilatımızın başarılı bir operasyonuyla İran ajanları ajanlık faaliyeti yürütürken suçüstü yakalandı. Bunu da belirtelim. Yani kendi içi bu kadar karışıkken, Amerika ile her an savaşa girme durumu varken, Halk sokakta ayaklanmışken halen Türkiye'nin içine ajan gönderip düşmanlık yapmaya çalışan bir İran'ı görüyoruz. Bunları görmeyecek miyiz? Her zaman söyleriz. İran'ın bizi ilgilendiren bir tane kısmı var. O da Tebriz Türkleridir. Güney Azerbaycan'ımızdır. Ve Tebriz Türkleri de bu olayların tamamen dışındadır. Hiçbir ayaklanmaya katılmayan bir Güney Azerbaycan var. Süreci yakından takip edeceğiz. Ama şu bilinmelidir ki Türkiye olayın direkt içindedir. Tıpkı Gazze Suriye meselelerinde olduğu gibi. Oyun kurucu konumundadır. Allah devletimize yardım etsin.
My advice always to the American friends, close the files one by one with Iran. Start with nuclear, close it, then the other, then the other, then the other.
Do not get it as a package.